Herkese merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz videoda tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemlerine çalışmıştık. Bu videoda tam sayılara devam ediyoruz. Çarpma ve bölme ile konularımızı bitiriyoruz tam sayılarla ilgili. Daha sonrasında tam sayılar konusuyla ilgili konuların haricinde bu konularla alakalı yeni nesile geçiş ve yeni nesil soruları çözeceğimiz bir video paylaşacağım. Ondan sonra da bir sonraki konumuz olan rasyonel sayılar başlığını inceleyeceğiz bu şekilde. Bu düzende devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Önce konuları inceleyeceğiz, işleyeceğiz, etkinlikler, alıştırmalar ve temel düzeyde sorular çözeceğiz. Sonrasında da bir videomuzda geçiş ve yeni nesil sorularını çözeceğiz ve konudaki yetkinliğimizi derinleştireceğiz. Ondan sonra da bir sonraki konuya geçeceğiz. Bu şekilde bir düzende ilerlemeyi düşünüyorum sizlerle. Eşlik ederseniz güzel bir sürecimiz olur diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar tam sayılarda çarpmayla devam edeceğimi söyledim. Başlayalım çarpmaya. Çarpmada iki adımda soruları çözüyoruz. İlk adımımız işaretleri çarpıp sonucu yazmak. İşaretin sonucunu yazmak. İkinci adımda sayıları çarpıp bu bulduğun işaretin yanına sayıların çarpımının sonucunu yazmak. İşaretleri nasıl çarpacağız? Burada çok güzel bir cümlem var. Çok basit. Hani bazen öğretmenler işte dostumun dostu dostumdur, düşmanın düşmanı dostumdur falan diye anlatabiliyor. Bence uzun ve karmaşık bir ayırt etme yöntemi, akılda tutma yöntemi. Böyle biliyorsanız devam edebilirsiniz bu kolayınıza geliyorsa tabii ki. Ama bence en kolayı aynı işaretler artı olur, farklı işaretler eksi olur diye ezberlemek olacak. En basit, en sade halinin bu olduğunu düşünüyorum. Bunu tavsiye ediyorum sizlere de. Dediğim gibi aynı işaretler artı, farklı işaretlerim eksi oluyor. İşaretlerimi bu şekilde çarpıyorum. Sayıları çarpmayı zaten daha önceki sınıf seviyelerinde gördük. Şimdi örneklerle başlayalım. Farklı işaretler çarpıldığı için sonucum eksi olacak. Sayılarımı çarpıyorum. 12. Aynı işaretler çarpıldığı için sonucum artı. Sayılarımı çarpıyorum. 12. Aynı işaretler çarpıldığı için sonucum yine artı. Sayılarımı çarpıyorum. 12. Farklı işaretler çarpılıyor yine. Yine farklı işaretlerin çarpımının sonucu eksiydi. Sayılarımın çarpımı ne yaptı? 12 yaptı. Devam ediyorum. Burada durdurup benden önce sizler çözebilirsiniz. Sonra benim çözmemle bunun teyidini alabilirsiniz. Devam edelim. Aynı işaretler. İkisi de eksi. 2 eksi. İkisi de aynı işaret. Ne yapıyordu? Aynı işaretler artı yapıyordu. Sayılarımı çarptım. 56. Bir kere ne demiştik? Önünde bir şey yazmasa da önceki videomuzda bahsetmiştik bundan. Önünde bir şey yazmasa da o sayı pozitifti. Ben onun artı olduğunu biliyordum. Bakıyorum. İkisi de artı mı? İkisi de aynı işaret mi? İkisi de aynı işaret olduğu için işaretlerin çarpımı artı yapacak. Sayıların çarpımından da 10 geldi. Devam.
Aynı işaret artı. Sayıları çarptım. 3 kere 9, 9 kere 3, 27. İşaretlerimi çarpıyorum. İkisi de eksi, ikisi de aynı. O yüzden sonucum pozitif. Sayılarımı çarpıyorum. 3 kere 1, 3. Yine aynı işaret artı. Sayılarımı çarpıyorum. 7 kere 1, 7. Burada bir şey fark etmenizi istiyorum. Dikkat ettiyseniz bir sayıyı eksi 1 ile çarpmak onun ters işaretlisi. Artı 1 ile çarpmak tam kendisi. Bunu öncülü sorularda görebilirsiniz. İşte bir sayının tersine nasıl ulaşırım? Kendisine nasıl ulaşırım? Hangi sayıyla çarparsam ulaşırım gibi öncülü sorularda karşınıza çıkabilir. Bu da aklınızda bulunsun. Bir sayının ters işaretlisine eksi 1 ile çarparak kendisine birebir aynısına da artı 1 ile çarparak ulaşabilirsiniz. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Devam edelim. Farklı işaretlerin çarpımı ne olacaktı? Eksi sayıların çarpımından 7 kere 2 14. Aynı işaretleri çarpıyorum. İkisi de eksi. Ne yaptı? Artı yaptı. 15'te de 4'ü çarptım. 60 yaptı. Devam ediyorum. Önünde bir şey yazmasa da ben onun artı olduğunu biliyordum. Artımı koydum. Bakıyorum biri eksi, biri artı. Farklı işaretler olduğu için sonucum bir kere negatif olacak. 11 ile de 3'ü çarptım. Ne yaptı? 33. Çoklu bir çarpım işleminde baştan başlayacaksın. Aynı işaretleri çarptım. Artıdayım. Bununla bir sonrakini eşleştireceksin. Artı ile eksi farklı işaretler. Ne yaptı? Eksi yaptı. Eksidesin sen şu aşamaya kadar bulduğun sonucun eksi getirdi sana. Eksiyle şuradaki eksiyi çarpıyorsun. Ne yapıyor? Aynı işaretler çarpıldığı için artı yapıyor. Yani dördünü çarptığında elde ettiğin sonuç, işaret sonucu artı. Devam ediyorum. Çarpma işleminde baştan da başlayabilirsin. Çünkü aradaki tüm işlemler çarpma işlemi. İşlem önceliği yok. Çarpmanın çarpmaya üstünlüğü diye bir şey yok. Çünkü ikisi de eşit önemde. İkisi zaten aynı işlem. Başlayalım bakalım. Ne yapıyor? 3 kere 7, 21. Sayılarımı çarpıyorum. İşaretimi koydum ya, sayılarımı çarpmaya geçtim. 3 kere 7, 21 yaptı. 21 ile 2'yi çarptım. 42. 42 ile de son olarak 4'ü çarpıyorum. Zannedersem 168 yapıyor. Devam ediyorum. Şurada önünde işaret olmayan bir sayım var. Hemen yapıştırıyorum önüne işaretini. Tekrar adım adım işlemeye başladım. Önce işaretleri çarpacaktım. 2 ile 2 ile ne yaptı? Farklı işaretlerin çarpımı eksi yaptı. Bir adım genişletiyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artıya çevirdi. Ve son işaretime geldim. Artı ile eksinin çarpımı, yani farklı işaretlerin çarpımından tekrardan eksiye döndü. Son durumda işaretimi buldum. Sayılarımı çarpmaya geldim. 1 ile 2'nin çarpımı 2. 2 ile 8'in çarpımı 16. 16 ile 4'ün çarpımından da 64 geliyor.
Şurayı ekran fotoğrafı alın. Bunu size ödev olarak hazırladım. Çözdükten sonra yorumlara hocam ödev 4'ün cevapları bu şekilde mi diye yazarsanız size çözüp daha doğrusu doğru mu yanlış mı bunların geri dönüşünü yaparım mutlaka. Devam ediyorum ve bölme işlemine geldim. Bölme işlemindeyim. Yine önce işaretlere bakacağım. Sonra sayılara bakacağım. İşaretleri bölüp işaretin sonucunu yazacağım. Arkadaşlar işaretleri bölmenin sonucu da çarpmayla aynıdır. Aynı işaretler ne oluyor? Pozitif sonuç getiriyor. Farklı işaretlerin bölümü negatif sonuç getiriyor. Çarpmada da bu şekildeydi. Aklınızda olsun. Yani çarpmada da bölmede de aynı işaretlerin çarpılması veya bölünmesi her zaman artı getirirken farklı işaretlerin çarpılması, bölünmesi bana eksi işaret getirecek. Sonra da sayılar eğer yukarıdaki aşağıdakine bölünüyorsa böleceğim. Bölünmüyorsa sadeleşebildiği kadar sadeleştireceğim. O da olmuyorsa öylece bırakacağım. Bu da aklımızın bir köşesinde olsun. Şimdi başlayalım. Önce işaretimizi koyuyoruz. Aynı işaretler artı getiriyordu. 15 bölü 5'ten de 3 geldi. Aynı değil, farklı. Dikkat ettiysen. Artıya eksi, o zaman sonucum eksi olacak. 15 bölü 5'ten 3 gelecek. Yine aynı işaret, ikisi eksi olduğu için yine aynı artı. Aynının a'sı ile artının a'sını eşleştirip bu şekilde aklında tutabilirsin. 15'i de 5'e böldüm. 3. Ne yaptı? Eksi artı. Farklı işaret eksi getirdi. 15'in 5'e bölümünden de yine 3 geldi. Önünde işaret yoksa neydi? Artıydı. Hemen bu eksikliği giderdim. Yerine koydum. Bakıyorum işaretime. Biri eksi, biri artı. Ne yaptı sonucu? Negatif, çünkü farklı işaretler. 72'yi de 9'a böldüm. 72'nin içinde 9. Kaç defa var? 8 defa var. Bakıyorum farklı işaretler. Farklı işaretler bana eksi getiriyordu. 32'nin 8'e bölümünden de 4 geldi. Aynı işaretler eksi eksi bana ne getirdi sonuç olarak? Artı. 35'in 7'ye bölümünden de 5 geldi. Buraya geldim. İşaret. Ha, burada farklı bir soru tipi var. Pardon. Artı 42'yi neye bölersem artı 7 gelir. Bir kere artının kime bölümü artıdır? Aynı işarete bölümü hani artı sonuç getiriyor diyor. O zaman bunun işaretini artı diye belirledim. Sonra sayıya geliyorum. 42'yi kaça bölersem 7 sonucunu elde ederim? 6'ya. Bu şekilde bulunuyor arkadaşlar bu. Bir şeyin sonucu eksi gelmişse farklı işaretlerden dolayı eksi gelmiştir, değil mi? Ne demiştik? Farklı işaretlerin bölümü veya çarpımı negatifti. O zaman burada farklı işaret var. O zaman bu eksi ise bu artıdır. 36'yı da kime bölersem 12 gelir? 3'e bölersem 12 gelir. Devam ediyorum. Bir şeyi eksi 4'e bölmüşüz ve eksi 2 sonucu gelmiş. Yine negatif sonuç getirmesi için farklı işaretlerin işleme girmesi lazımdı. Bu eksi ise bunun artı olması lazım. Peki kimi 4'e bölersen 2 sonucunu elde edersin? Tabii ki 8. Devam edelim.
Burada da üçlü işlemler var. Şimdi burada işlem önceliğine dikkat etmen lazım. Çünkü hem çarpma bölme hem de toplama çıkarma ve hatta son soruda parantez var. İşlem önceliğine dikkat. Şimdi işlem önceliğine göre toplama çıkarmadan mı bölme çarpmadan mı başlarsın? Tabii ki buradan başlayacaksın. Önce burayı halledeceğiz. Sonra bir adım genişleteceğiz işlemimizi. Aynı işaretleri böldüğün için artı 21'in 3'e bölümünden de 7 geldi mi? Geldi. Sonra bir adım ilerisi ne var? Hemen onu yazıyorsun. Artı 7 artı 2. 7 liram varken 2 lira daha gelirse 9 lira param olur. Devam ediyorum. Burada ilk başlamam gereken yer neresi? Evet. Çarpma işlemi. Çarpma işleminin sonucunu yazıyorum. 3 ile 4'ü çarptım. Hemen 12 buldum. Diğer her şeyi aynen yerine yazıyorum. Sayıları da işaretleri de. Artı 15 eksi 12. 15 liram var. 12 lira eksildim. Ne oldu? 3 liram kaldı. Bu 3'ün önüne artı da yazabilirim. Yazmaya da bilirim. Artık artı yazsa da yazmasa da ben bunun pozitif olduğunu biliyorum. Buna da alış. Devam ediyorum. İşlem önceliğine göre nereden başlamalıyım? Bakın burada büyük bir parantezim var. Sonra da çarpma işlemi var. Parantez çarpma işleminden önce gelir. İşlem önceliğinde önce bunu yapmalısın. O yüzden buna başlıyorum. Bunun önünde bir şey yazmasa da artı olduğunu biliyorum. Yani eksi 66'yı böleceğim artı 11'e. Bu büyük parantezin içindeki işlemimiz bu. Sonra eksi 8 ile çarpacağım. Önce bu büyük parantezi yapıyorum. Aynı işaret değil, farklı işaret, eksi artı. Sonucum farklı işaretten dolayı eksi gelecek. 66'nın 11'e bölümünden 66'nın içinde kaç tane 11 var? 11, 22, 33, 44, 55, 66. Kaç taneymiş? 6 taneymiş. Bu büyük parantezin sonucunu, koskoca işlemin sonucu sadece ve sadece eksi 6'ymış. Yanda da kim vardı? Onu da aynen taşıyalım. Eksi 8 vardı. Taşıdım aynen. Yine bir çarpma işlemine döndü. Yapalım hemen. Aynı işaretleri çarpıyorum. Aynı işareti çarptığım için sonucum artı. 6 kere 8'den de ne geldi? 48 geldi. Yine bir ödev. Burada kısa tutmuşum ödevi. Ekran fotoğrafı alın, durdurun, çözün. Bunları pekiştirmek adına, pekiştirmeniz adına sizler için koydum buraya. Ve arkadaşlar şöyle çevirelim burayı da. Bunu da ekran fotoğrafı alın. Bu da sizler için hazırlamış olduğum bir ödev. Yine bunu da çözüp yorumlarda cevapları yazarsınız, olur mu? Bundan sonra bitiyor konumuz. Yani 4 işlemi de ele almış olduk arkadaşlar. 4 işlemi de ele aldık. Artık ne yapacağız? Biraz daha ileri seviye soru çözeceğiz bir ders boyunca. Bundan sonra da rasyonel sayılara geçeceğiz. Şu an tam sayıları hallettik 4 işlemi. Ne yapacakmışız bir sonraki videoda? Tam sayılarla ilgili geçiş ve daha ileri seviye yeni nesil soruları çözeceğiz. Muhtemelen bu hafta sonunda yüklerim bu videoyu da.
Dediğim gibi ödevleri çözün, bana geri dönüşte bulunun ve videolarımı beğeniyorsanız, fayda görüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve çevrenize tavsiye etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.